Peki, çok teşekkür ediyorum Tufan Deriner sana verdiğin bilgiler için. İyi akşamlar diliyorum. Mahmut Dereli, TORKAM Holding İcra Kurulu Başkanı, hoş geldiniz Mahmut Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Tolga Öztoprak, Türk Ytong Genel Müdürü, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Zeliha Hanım.
Şimdi konumuz tabii orta gelirliye konut kampanyası. Bugün 16 Ocak ve bugün de resmi internet sitesi de var. Yenievimkampanyası.com.tr'den zaten yapılabiliyor. Burada %10 peşinat, 0,69'luk faiz ama tabii bu arttıkça 79 ve 99 diye devam ediyor ve 15 yıla varan vadeler. Şimdi ben öncelikle size sormak istiyorum Mahmut Bey. Şimdi bu orta vadeli, özür dilerim, orta gelirli konut kampanyasının sektör etkisini görmeye başladınız mı? Daha doğrusu hani telefonlar olur vesaire, ilgi. Yani genel olarak şartlara baktığınızda aslında bayağı böyle hani daraltılmış, arama motorlarında olur ya filtrele.
Evet.
Bayağı daraltılmış durum var. Buyurun.
Ben şöyle söyleyebiliriz. Şimdi geçtiğimiz yıllardaki kampanyalarda kampanyaların amacı kredilendirme, devlet katkıları, banka ve yüklenici katkıları, geliştirici katkılarıyla beraber baktığımızda bir amaçlanan hedef vardı. Yani bu <clears throat> tabii ki konut sektörü, toplamında inşaat sektörü, lokomotif sektör yılda 100 milyar dolarlık bir iş hacmine sahip. Bu sefer yapılan kampanyada bu hedeflerin biraz daha disiplinli hale getirildiğini görüyoruz. Eğer biz bunu bir sene önce, hatta 18 ay önce konuşuyor olsaydık, buradaki rakamların ve limitlerin yarıdan daha düşük olacağını, şimdi üst sınırlar getirildi. Örneğin İstanbul için birinci bölge 5 milyon TL bir sınır var kredi bölgesel olarak. İkinci bölge Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Mersin, Muğla 3 milyon. Üçüncü bölgede ve diğer şehirlerde de 2 milyon TL'lik bir sınır var.
Hı hı.
Tabii ki bu hani herkesin böyle koşarak, koşa koşa yapabileceği bir şey değil. Çünkü biz dalgalı bir ekonomide şu anda yüzdürmeye çalışıyoruz sistemi.
İlerliyoruz.
Ondan dolayı mesela çok ilgi var. Yani ilk biraz daraltıldı tabii ki. İlk ev alacaklar. O şehirde bir yıl önce herhangi bir konut satmamış olma şartı var.
Olacak, oturacak.
Bir yıl ikamet şartı var. Hayır, bir de oturacak da bir yıl içerisinde bir ev satmamış olacak. Yani daha önce almıştır, vardır, satmıştır.
Tabii.
Öyle bir.
Ya da işte İstanbul'dasın, Antalya'da alamayacaksın eğer İstanbul ikametgahın varsa.
Evet, evet. Dolayısıyla tabii ki biraz daraltılmış ve disipline edilmiş bir kampanya. Fakat lokasyonuna göre ve fiyatlara göre de ciddi bir ilgi alaka var. Araştıranlar var. Nereden almalıyım diyen var. İşte bunun primlemesini hesap edenler var. Dolayısıyla iyi bir kampanya. Zaten biz hep bir kampanya toplumuyuz bir yerde. Böyle sistem tıkandığı zaman veya işte belli dalgalı dönemlerde bu tarz kampanyalarla sistemin önü açılıyor.
Açılmaz.
Ama bunun sonuçlarını görmek için birkaç haftalık bir zaman.
Mesela sözleşmeye dönmesi, imzaların atılması, kredi sözleşmelerinin atılması ve satış vaat sözleşmenin imzalanması gibi bir süreçleri tam görmek lazım.
Peki, şimdi size çok iş düşüyor Tolga Bey galiba. Biraz da yeni başlayan projeler olacak, da hali hazırda devam edenler olacak. Şu an hali hazırda sıfır olanlar zaten gidip alınabilir.
Evet.
Bir de tabii yapılırken ki süreçte Mahmut Bey kira da verecekler, orayı da verecekler. Ayrı bir konu, onu soracağım ama sektörü ne kadar hareketlendirir? Size göre artı katma değeri ne olur? Sizin görüşünüz ne? Nasıl bir planlamanız var?
Tabii ki.
Yani olasılıklar dahilinde soruyorum tabii.
Teşekkür ediyorum Zeliha Hanım. Şimdi Türkiye'deki konutların ve yapıların çağdaş, modern, içinde güvenle yaşanabilen, enerji tasarrufu sağlayan sağlıklı konutlar haline, mekanlar haline gelmesini geliştirecek tüm projeleri bizler de destekliyoruz. Bizler Türkiye'deki 6 fabrikamızda ürettiğimiz ürünlerle birlikte bu yapı sektörüne önemli katkıda sağlamaya çalışıyoruz. Dediğiniz gibi konut sahibi olmanın zorlaştığı bir dönemde kamunun burada bu işi kolaylaştırıcı bir rol alması ve düzenleyici olması biz de ben son derece olumlu karşılıyorum. Çünkü Türkiye'de son dönemde konut arzında bir eksiklik var. Baktığımızda konut ruhsatlarına, inşaat ruhsatlarına son 4 yıllık dönemde yaklaşık 550 bin adet konut ruhsatı verilmişken bundan bir önceki 4 yıllık dönemde 1 milyon 80 bin, yani %48 yarı yarıya bir düşüş söz konusu. Tabii ki bir anlamda 2018'den bu yana daralan inşaat sektöründe ard arda 5 yıldır bir daralma yaşıyoruz ve son 5 çeyrektir de bu daralma devam ediyor. Konut arzındaki azalma bir de enflasyonist ortamdan korunma amaçlı yatırımcıların da ilgisi konut fiyatlarını bir anlamda çok yüksek fiyata getirdi. TÜİK verilerine göre Türkiye genelinde %188 bir artış var. Bu rakam İstanbul'da %200 de geçti. Tabii bu ortamda konut finansmanda yaşanan sıkıntılar da bir anlamda konut sahibi olmayı bir hayli güçleştirdi. Bu yüzden bu yeni açıklanan kampanyaların ben faydalı olacağını düşünüyorum.
Peki ne kadarlık bir katkı olabilir? Şimdi bu alınan ruhsatlara bakıyorsunuz. Maliyetler arttı, çok yüksek çünkü biliyoruz. Usta da bulunamıyor galiba. Öyle problemler de var.
Tabii öyle bir, evet.
İstihdamda sıkıntılar var.
İyi takip ediyorsunuz sektörü.
Evet, takip ediyorum. Sizler sayesinde <laughs> takip ediyorum. Şimdi bu kampanyayla beraber bir neden de arzın artması arzusu var. Çünkü KGF paketinde de biliyorsunuz inşaat firmalarında destek verilecek. Dolayısıyla sizin sektör yapı firmaları, yani yapı ve bu mevcut durumdaki inşaat sektöründeki büyümeyi diyeceğim, hareketliliği veya ne kadarlık bir oranda etkileyebilir? Yani bir ölçümleme yapabildiniz mi?
Şöyle söyleyeyim, şimdi yapı malzemesi sanayisi olarak ben aktarabilirim.
Tabii.
Aslında inşaat malzemesi sanayi ihracat da yapan bir sektör. Fakat önümüzdeki yıl OECD raporuna baktığımızda gerek Euro bölgesinde gerek Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme %0,5 oranında öngörülüyor. Yani aslında bir resesyon sinyalleri var.
Evet.
Dolayısıyla bu ihracatlarda bir düşüş olacak. Dolayısıyla iç piyasada hareketlenmesi, inşaat malzemesi sanayicilerinin de desteklenmesi ve istihdamın devam ettirilmesi açısından son derece önemli olduğunu söyleyebilirim. Rakam vermek gerekirse son 12 aylık inşaat malzemesi sanayisinin ihracatı 34,5 milyar dolar. İthalat ise 10,3 milyar dolar. Yani aslında 24,2 milyar dolar katkı sağlayan bir sektörden bahsediyoruz.
Fazla var.
Fakat en son açıklanan veriler Ekim ayı verisidir. Eylül ve Ekim aylarında bu ihracatta da gerileme söz konusu.
Evet. Kasım Aralık kötü.
Biraz Türk lirasının değerlenmesi ithalatı artırıp ihracatı azalttı.
Evet.
Bu anlamda da açıkçası şu anda ihracat şirketlerin biraz kur konusunda sıkıntı yaşadıklarını duymaktayız bizler de. Şu bilgiyi de vereyim. İnşaat ruhsatlarında bir gerileme var.
Hı hı.
2022 yılında da gerileme devam etti. Ancak sanayi tesislerinde %6'lık bir artış gözlemliyoruz.
Evet.
Özellikle ihracat yapan sanayi şirketlerinde, organize sanayi bölgelerinde ciddi bir ilgi olduğunu görüyoruz. Bunu da biz çok yakından takip ediyoruz.
Oralara fabrika vesaire sanayi ama arazi bulunamıyor herhalde.
Evet.
Konuşacağım sizinle.
Evet.
Evet.
Arazi konusunda gerçekten şimdi tabii arazi maliyetleri inşaat maliyetlerinin en önemli unsurlarından bir tanesi.
Hı hı.
İstanbul'da %50 civarında arsa payı, %50 civarında diğer maliyetler.
Diğer malzemeler.
Bu oranların Avrupa'da %20'ler seviyesinde olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
O anlamda uygun fiyatlı maliyetli arsaların kamu tarafından belki sektöre sunulması da bir anlamda fiyatların geri çekilmesi için faydalı olabilir.
Hı. Arazi. Şimdi oraya da geleceğim ben Mahmut Bey. Hem istihdam hem arazi ve tabii konut arzı, inşaat sektöründeki problemleri şöyle birkaç maddeyle belirtirseniz. Evet, yani inşaat sektörü önemli Türkiye için. Yani diğer sektörlerde keşke bu kadar önemli olsa diye düşünüyorum <laughs> insan ama çok önemli.
Evet.
Buyurun.
Şimdi efendim inşaat sektörü, bakın Türkiye'deki toplam istihdamın doğrudan %6'sını teşkil ediyor. Doğrudan. Dolaylı olarak yan sektörlerle beraber baktığınız zaman işte Tolga Beylerin sektörde dahil olmak üzere bu %15'lerin üzerine çıkıyor. Türkiye çapında inşaat sektörü ve bağlantılı sektörlerin istihdam içerisindeki oranı. Bu çok ciddi bir oran. Türkiye'de inşaat sektörü 40 yıldır zaten lokomotif sektör. Dolayısıyla buna sadece işte yani konut satışlarına endekslemek doğru değil. Şimdi Tolga Bey'in biraz önce söylediği ruhsat sayıları ne demektir? Artık arz sıkıntısı var. Ama konut satışlarına bakıyoruz. Yani son 6 yıldır 2016'da 1 milyon 341, 2020'de 1.400, 494, ortalaması 1.400'lere geliyor. Konut satışlarında bir azalma yok ama ikinci elle birinci el arasındaki fark açılmış durumda. 50'ye 50, 55'e 45 gibi oranlar 75'e 25, 80'e 20 gibi ikinci el lehine gelişmiş durumda. Bakınız, şimdi size değişik bir data vereceğim. Burada krediye ulaşımın, finansmana ulaşımın çok önemli bir rolü var. 2013 senesi en çok konut satışının patlama yaptığı bir yıldır. 700 binlerden 1 milyon 100. Çünkü kredi oranları aşağı düşmüştür 0.69'lara.
Evet.
Şimdi bakın 2000 Kasım ayı itibariyle ipotekli satışlar %14.1, Ekim ayında 12. Son 30 yılın en düşük seviyesine gerilemiştir.
Nakit alıyorlar yani.
Nakit, senetli satış, başka modeller geliştiriyor. Piyasa kendine bir yol buluyor doğal olarak. %85-86 diğer satışlar. Dolayısıyla tabii ki inşaat sektörünün sorunlarını en önemli konulardan bir tanesi arsa yok. Arsa üretilemiyor. Kentsel dönüşüm çok yavaş gidiyor. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirleri düşündüğümüz zaman en büyük sıkıntı İstanbul'da, sonrası Ankara, sonrası İzmir gibi peş peşe sıralanıyor. Şimdi bu kampanyalarda bizim şöyle bir endişelerimiz var.
Evet.
Arsa maliyetlerini daha da yukarı götürebilir. Böyle bir, hani biraz önce bir disiplinden bahsettik. Evet, bir kampanya var ama bunu işte herkes hurra konut alsın şeklinde değil de bir takım sınırlamalar getirmesi iyi bir şey. Fakat arsa maliyetlerini artıracağı yönünde endişe var. Devletimizin hani tüm paydaşları kamu tarafında düşünerek bu konuda şirketlere bir arsa finansman desteği verilmesi lazım. Çünkü arsa maliyetleri artarsa yakalanamayan bir maliyet ön. %60-70'e varan arsa maliyetleri var İnşaat birim fiyatlarının.
Arsa finansman desteği yok değil mi şu an?
Yok. Arsa finansman desteği yok.
KGF var.
İnşaat yapımı ile ilgili KGF'de yarım kalmış inşaatlara, teminat bulamayan şirketlere, yani biraz da biraz donmaya yakın sistemi çalıştırmaya dönük bir destek. İkincisi, tabii ki bir endişemiz de işte yapı malzemeleri satan ve işte beton gibi bir takım beton üreticileri, yani burada sektör olarak ben tabii yani doğru düzgün iş yapan firmaları tenzih ediyorum. Kurumsal firmalarımız var. Bir fırsatçılık burada olabilir. Birden işte inşaat maliyetlerini artırıcı yönde yukarı yönlü hareket yapabilirler. İşte ihracat, şimdi Tolga Bey de söyledi, bir ihracatta daralma var.
Evet.
Neden? Çünkü ihraç ettiğimiz bizim en önemli alan Avrupa Euro bölgesi.
Orada da bir resesyona doğru gidiyoruz. Bizim Avrupa'da da inşaatlarımız var, Almanya'da. Mesela konut inşaatları durma noktasına geldi orada. Sadece mikro apartman gibi küçük spesifik şeyler. Lojistik ve yaşlı köyleri, evleri dışında bir gayrimenkul sektöründe ciddi bir daralma var. Bu Amerika'sında öyle, İngiltere'sinde zaten son derece yavaş bir sistem vardı. Dolayısıyla oradaki daralmaları iç piyasadaki bu canlanmayla zam olarak, maliyet artışı olarak bize dönmemesi gerekiyor. Bu ciddi bir endişemiz. Dolayısıyla enflasyonist baskının engellenmesi lazım.
Evet, ben de not alıyorum bu arada.
İnşaat, bizim için maliyetler öngörülebilir olması gerekiyor. Dolayısıyla bir fiyat kontrolü ihtiyacı var. Belki fiyat sabitlemesi ihtiyacı var.
Ha.
Mesela yapı malzemeleri üreten ara madde, yani doğrudan ham madde geliyor, yarı mamule dönüşüyor.
Hı hı.
Yarı mamul üreticileriyle belki kamunun ve bizim sektör timi bir araya gelerek bu konuda bir tedbir alması gerekir.
Evet.
Sonra tabii ki fatura karşılığı verilerek hani bazı bu kontrol...
Kredi var. Onda bir sıkıntı vardı. Yani sanayiciler fatura karşılığı kredi alma konusunda daha önce yani çok uygulanan bir şey değildi bu. Yani alabiliyordunuz.
Evet.
Burada yine fatura karşılığı ve sıkı tutulacak bu iş gördüğüm kadarıyla.
Öyle gözüküyor, evet.
Burada herhangi bir sıkıntı...
Yok, bunda hani bu normal bir şey. Şimdi bir eğer kredi, kamu, devlet bir şey açıyorsa fakat
Ama siz şimdi alıyorsunuz. Şimdi almak için bir finansmana ihtiyacı var. Almadan fatura mı götüreceksiniz bankaya? O nasıl olur?
ya önce harca sonra kredi kullan gibi bir şey.
Yani para sahipleri anladım
Önce işlemi gerçekleştir de kredini vereyim gibi bir model olacak zannediyorum.
gibi.
Ben siz beyan edeceksiniz.
Evet.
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 Evet, sizi yani şimdi yapı malzemeleri, yani sizi ayrı tutarız tabii.
Evet.
Büyük kurumsal şirketleri ayrı tutmak kaydıyla diyeyim. Aynı sizin söylediğiniz gibi.
Tabii, evet.
Ancak hem arsanın fiyatlarının artması hem yapı malzemelerinin maliyetler harici bir fiyat artması endişesi sizde var mı? Yani
Şimdi şöyle.
mevcut durumda rekabet ettiğiniz firmalar açısından söylüyorum.
Tabii. Zeliha Hanım, özellikle 2021'in son çeyreğinden itibaren çok ciddi maliyet artışlarına biz de maruz kaldık. Hatta şunu söylemek isterim, biz aldığımız siparişlerde taahhütlerimizin hepsinin tamamını yerine getirdik. Hatta bazen satış fiyatının da üzerine çıkan maliyetlere katlanarak tabii ki 60 yıllık bir kurum olmanın verdiği güvenle biz bunları yerine getirdik. Tabii buna göre satış politikalarımızı da daha dinamik hale getirdik. Şimdi artan en başta doğalgaz ve elektrik olmak üzere enerji maliyetlerinde son 1,5 yılda %1000'e varan bir artış yaşadık.
Evet, evet.
Tabii biz bunları olduğu gibi yansıtmamız mümkün değildi. Piyasanın kabul edebileceği oranda biz de yansıtmaya gayret ettik. Ancak burada tabii tüm firmalar fedakarlık etti. Yapı malzeme sektöründe bu anlamda biraz eleştiriler aldığını da bazı sektörler olarak bizler de gözlemliyoruz. Ancak burada tabii Şu anda durumun stabilize olduğunu ben söyleyebilirim. Enerji maliyetleri daha kontrol altında. Enerji demişken şunu da belirtmek isterim. Şu anda en son açıklanan rakamlara göre 96 milyar dolarlık bir enerji ithalatımız var son 12 ayda.
Evet.
Bu yeni yapılacak konutların enerji tasarrufu kriterlerine göre yapılacak olması son derece önemli. Şöyle ki 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren yeni yürürlüğe giren binalarda enerji performans yönetmeliğimizin yeni versiyonu var. Buna göre yeni yeni yapılacak tüm binalar artık eskiden C sınıfıydı.
Evet.
Şimdi en az B sınıfı olacak.
B sınıfı olacak.
Daha fazla enerji tasarrufu, ısı yalıtım anlamına geliyor.
Maliyeti yüksek mi bunların?
Maliyet aslında baktığınızda çok daha düşük, yani çok az bir farkla çok daha büyük bir fayda sağlıyorsunuz.
Ama geri dönüşü amortismanı ne diyorlar ona? <laughs> İnşaatta amortisman demezler herhalde. Geri dönüş.
Yani şöyle ki şimdi cari açığımız baktığımızda bu yıl o son 12 aylık 45 milyar dolar.
Geri dönüş.
Yok yani hani inşaat yaparken A, C değil B sınıfı, A sınıfı binalar yaptığın zaman muhtemelen C sınıfından daha ücreti yüksek, pahalı bir malzeme olacaktır illaki. Onun da karşılamasını soruyorum yani 5 yılda amorti eder değil mi?
Evet, evet. Çok daha kısa bir sürede
Evet.
Şimdi inşaat sektörünün biraz hani amortisman falan kullanımını bilmiyorum.
olacaktır.
Yani onun için soruyorum.
Yani %1'ler 2'ler seviyesinde ilave bir maliyetle bunu 1-2 yıl içerisinde tasarruf edecektir. Çünkü ısı yalıtımı yoluyla yaklaşık %50'ye varan bir ilave tasarruf yapmak mümkün. Bu tüm vatandaşlarımız için.
Hem de iklim. Hem de iklim.
Kesinlikle.
Peki burada yapı malzemelerinde biz bu yıl içerisinde en azından seçime kadar ki olan süreçte ne kadarlık bir zam olasılığını görüyorsunuz? Onu soracağım.
Açıkçası şimdi burada en önemli girdilerden bir tanesi enerjiydi. Şu anda açıklanan verilerle en azından seçime kadar bir enerjide ciddi anlamda bir artış olmayacağını biz de öngörmekteyiz.
Tamam. Hı hı.
Bütçelerimizi buna göre yaptık.
Evet.
Burada tabii açıklanan işçilik giderlerinde bir artışlar söz konusu asgari ücretle birlikte. Ama ben çok büyük bir artış olacağını öngörmüyorum. En azından diğer girdilerde ve bir artış olmadığı sürece en azından bizler şirket olarak da önümüzdeki 6 aylık dönem için önemli bir artış olacağını öngörmüyoruz sektörde.
Yani ham maddede bir maliyet artışı çok fazla beklemiyorsunuz pandemi gibi.
Evet, evet. Yani bu 2021'in son çeyreğinde başlayan çok ciddi, tabii orada birçok faktör vardı bununla ilgili. Enflasyonun da biraz daha kontrol altına alınacağını öngörmekteyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla geçmiş yıla göre bu yıl biraz daha stabil olacak diye tahmin ediyorum ben de.
Daha. Gelelim bu orta gelir kampanyasının ikinci ellere etkisi olur mu olmaz mı? Bununla ilgili bir çalışma yapıldığına dair yorumlar da var. Yani sıfır kampanya, sıfır tabii arz <laughs> önemli ama böyle bir talep de olduğu ifade ediliyor. Sonuçta bu kampanyanın konut fiyatlarına yüzde kaçlık bir yukarı doğru etkisi olabilir size göre? Yani ilk açıklandığında %2 ila 5 arası Endeksa'nın yaptığı çalışma vardı konut artışları fiyatlarda.
Evet.
Bu hayata geçip 2-3 hafta sonra net göreceğiz. Ama siz öyle bir olasılık bekliyor musunuz? Yani herhangi bir maliyet artışı olmadan
Ya tabii şöyle bir şey.
Kampanya dolayısıyla.
Şimdi bizde biraz paranın ucu gözükünce herkes hareketleniyor. Yani bir fiyat artışlarının biraz psikolojik yönü de var.
Evet.
Yani ne yapabilirim? Mesela şimdi 100 bin konuttan bahsediyoruz. Zaten bu ilk evim kampanyasıyla 100 bin konut gibi bir rakam söz konusu.
Hı hı.
1 milyon 400 bin, 490, 1,5 milyon içerisinde 100 bin konut fazla bir rakam değil.
Yani bunun psikolojik etkisinden bahsediyorum.
Evet, o tabii bir kaldıraç etkisi yapıyor.
Hı.
İşte zaten konuştuğumuz şeyler bu artışların engellenmesi. Çünkü artış oldukça piyasada balon bir artış oluyor. Satış yok. Bakın şimdi oluyor. Satan da yok, alan da yok. Herkes bir borsa gibi biraz bekleyeyim. Bir bakıyorsunuz satıcılar fiyatla oynuyor. Biraz aşağı çekiyor. Satamazsa biraz daha hafif çekiyor. Ama burada süratle piyasanın istikrara ihtiyacı var. Ben biraz disipline edildiği için çok büyük bir artış olacağını düşünmüyorum konut fiyatlarında. Burada bizim meslektaşlarımız, işte konut üreticisi olan çeşitli meslek örgütleri, bizim de mensubu olduğumuz biraz daha bu işi geçmiş kampanyalardaki sıkıntılardan ve bu artışlara olan rolünden dolayı sıkı tutuyorlar. Devlete, kamu tarafı da bu işin yakın takipçisi olacağını söylüyor. Dolayısıyla tabii yani piyasanın bir an önce oturup da daha iyi şeyleri konuşmamız lazım. İşte biraz önce sözünü ettiğiniz, bakın 7 milyar TL KGF'de yeşil dönüşüm ve enerji verimliliğine bir destek paketi söz konusu.
Yeterli mi o?
Yeterli değil ama birçok şeye dağılıyor. Yani 14 kalem içerisinde yine bu da düşünülmüş. Ama biraz önce soru sordunuz ya, geri dönüşüm. Bakın şimdi bizim tüketicilerimizin konut fiyatlarını takip etmekten ve bunu yakalamaya çalışmaktan konut alıcılarının enerjinin verimliliği nedir? Bu hangi sınıftan alırsam bana orta ve uzun vade faydası var diye biraz daha maliyeti %2 gibi üzerine koyuyorsunuz inşaat maliyetini artırıcı. Ama konut alıcısına o kadar çok faydası var ki onun. Yani geri dönüşümde aylık bu faturalar yansıyacak baktığınız zaman. Ama konut alıcıları şu an bunları düşünecek durumda değiller. Bu kargaşa içerisinde. Ondan dolayı biz bir an önce piyasanın normalleşmesi, tüm taşların yerine oturması, enflasyonun aşağı doğru gelmesi, gerek malzeme üreticileri, gerek konut üreticileri, gerek kamu tarafı, belediyeler, arsa sahipleriyle beraber sektörün tüm paydaşları farklı ve güzel şeyleri konuşmamız lazım.
Evet, o zaman özetleyecek olursak sizin dediğiniz çok önemli. Hem arsa desteği hem bu fiyatların artmaması için bir düzenleme Hem de bütün paydaşların oturup bu konuda karar vermesi. Süremin sonuna geldim ama sizde son çeyrekte nasıl bir büyüme vardı onu ben sorarak bitirmek istiyorum.
Şimdi şöyle, açıkçası 2022 yılı iniş ve çıkışlarla geçti. Son çeyrek verileri henüz açıklanmadı ancak Aralık ayında ciddi bir canlanmayı biz de şahit olduk.
Yok.
Yani sonuç olarak belki yine verilerde toplamda küçülmeyle ya da nötr olarak açıklanabilir veriler. Ben ilk çeyreğin, 2023'ün ilk çeyreğinin pozitif geçeceğini en azından şu anda öngörmekteyim.
Siz ne öngörüyorsunuz?
Son çeyrekte düşük gelecek veriler bu gözüküyor. Fakat tabii ki bu kampanyalardan dolayı bir olumlu bir beklentimiz var. Tabii maliyet artışları bu büyümeyi frenleyebilir. Yani hep konuştuğumuz şey maliyet artışları. Bu gıdasından inşaata kadar. Bir de büyümeleri sektörel bazda irdelediğimizde aslında farklı sonuçlara ulaşabiliriz.
Kesinlikle.
Örneğin bir sektör başka bir eksi olan sektörün yükünü taşımış oluyor toplam ekonomi rasyoları içerisinde. Ondan dolayı tabii ki son çeyrek, yani bütün dünyada ve bizde daralma vardı.
Bir daralma vardı zaten. Evet.
Türkiye'de de bir daralma olacak diye düşünüyorum ama 2023'ün ilk çeyreğinden itibaren şu kampanyalar, ekonomiye yapılan kamu tarafından verilen destekler, bunların topluca organize bir şekilde sahaya yansıması, tüketenlerle üretenler arasında güzel köprüler kurulursa büyümeyle devam edeceğimizi düşünüyorum.
Peki Mahmut Dereli, Torkam Holding İcra Kurulu Başkanı'na çok teşekkür ederim. Çok net net söylediniz vallahi. Takipçisi olacağız. Aynı şekilde Tolga Öztoprak, Türk Ytong Genel Müdürü. Çok teşekkür ediyorum size de. Ama şu
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
konuştuğunuz konuyu biz sizinle sonradan tekrardan konuşalım isterim. Özellikle bu arsa maliyetleri, diğer maliyetler konusu. Takip edelim bunu efendim.
Tamam, teşekkürler.
Takip edelim.
İyi, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Dizi ihracatını konuşacağız bu sefer.